Arkadaşlar selam, Serhat hocanız. Eşit ağırlık öğrencileri için ayrıyeten bir video çekme gereği duydum. Çünkü geçen seneki sıralamalarla bu senekiler çok farklı olacak diye düşünüyorum. Yani bu benim beklentim. Bunu da birkaç size veri göstererekten anlatacağım zaten. Geçen seneki 2020 sınavı çok kolay olduğu için eşit ağırlık öğrencileri de yeteri kadar matematik yapmıştı. Eşit ağırlık öğrencilerin de TYT'leri fena değildi. Dolayısıyla çok fazla araya sayısal öğrenci sızmamıştı. Bu sene belli bir noktadan sonra oldukça fazla sayısal öğrenci var. Bunun birazdan analizini size anlataraktan zaten göstereceğim. Hani hangi bölgede ne kadar sayısal var tam kestiremeyiz ama 3 aşağı 5 yukarı çıkarmaya çalışacağız. Yani diyeceğim şu, son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Tercihleri yaparken 10.000 sıra üstünüze gelebilir. Onu baştan söyleyeyim. Çok fazla sayısal sızmış araya. Yani ya da işte 12.000'deki bir öğrenci 7.000'deki bir bölümü yakalayabilir. Geçen seneki sıralamaya bakacaksanız. Bence hem geçen sene hem 2019'a bakaraktan tercih yapın ve mutlaka sıralamalarınızı yukarıdan açın. Enteresan sonuçlar görebilirsiniz. Tabii mutlu anlamda göreceksiniz bunu. Hani şaşıracaksınız, vay be falan diyeceğiniz şeyler çıkabilir. Şimdi ilk önce söylediğim şeyin kendi öğrencilerimizden sınava girip de sayısal öğrencilerden başarılı olan öğrencilerin bir kısmının eşit ağırlıklarını inceleyeceğiz. Bakın şimdi ekrana bir öğrenci açtım. Bu öğrenci zaten sayısalda 1177. olmuş. Bakın hiçbir şekilde edebiyat ve sosyal yapmadan eşit ağırlık sıralaması 3361. Yani bu bölgeden bir kere sızma başlamış. Yani 3000'lerden 4000'lerden sayısallar sızıyor. İlk 2000'deki eşit ağırlık öğrencilerinin içinde sızma yani çok azdır, onu söyleyeyim. İlk 2000 sıralamaları değişmeyecek arkadaşlar. Şimdi bana sorular soracaksınız. Videonun altına da yazacaksınız. Instagram'dan da mesaj atacaksınız. İlk 2000'deki eşit ağırlık öğrencileri için çok fazla bir değişim. Hatta ilk 2000'de biraz şey oldu. İlk 3000, ilk 4000'deki öğrencilerde çok ciddi bir değişim olmayacak ama ondan sonrası için ciddi bir şekilde sayısal sızıntısı var. Bakın bu birinci örneği. 1100. olan bir öğrenci zaten eşit ağırlıktan da 3300 olmuş. Yine 2000 sayısaldan 2300 olan bir öğrenci eşit ağırlıkta 7225 olmuş. Sayısalda 13.000 olan bir öğrenci eşit ağırlıkta 18.000 olmuş. Sayısalda 9.000 olan bir öğrenci, bakın hiçbir şekilde edebiyat ve sosyal işaretlememişler. Eşit ağırlıkta 19.000 olmuş. Yine sayısalda 4800 olan bir öğrenci eşit ağırlıkta 9000 olmuş. 21.000 olan bir öğrenci 32.000 olmuş. Bunun daha da örneğini arttırabiliriz. Ben ilk 20.000'deki öğrencileri baz alaraktan bir inceleme çıkardım ama bu aşağıya doğru da bu şekilde devam ediyor. İlk 50.000'e giren sayısal öğrencilerin çoğu eşit ağırlıkta da ilk 100.000'e girmiş. Şimdi aşağı yukarı şöyle bir şey çıkarabiliriz. Eşit ağırlık öğrencileri için şöyle bir yorum çıkarıyorum. İlk 3000'in içinde çok fazla sayısal sızması yok. Çok az. Yani o bölgede çok ciddi bir değişim olmaz. Ama özellikle sıralamaları 10.000, 15.000, 17.000, 19.000, 20.000'de olan öğrencilerin içinde yani şöyle söyleyeyim. İlk 20.000'de eşit ağırlık sıralamasında minimize 10.000 tane sayısal sızması var.
Yani bu az, 10-12 bin bandında da olabilir, artabilir. Geçen sene bu ne kadardı, bu sene ne kadar? Bunu analiz etmek gerekiyor. Bence geçen seneye göre rakam çarpı 2. Geçen sene 4 bin, 5 bin sayısal varsa bu sene 10 bin, 12 bin sayısal var. Hani çarpı 2, 2,5 bandında. Dolayısıyla tercihleriniz bir tık iyi gelebilir. Özellikle 5000'in altında sıralama yapan öğrenciler hep bir tık yukarıdan istatistik yakalayacaklardır büyük ihtimalle. Yani çok ciddi bir sayısal sızması var. İlk 100 binde eşit ağırlıkların ilk 100 bin sıralamasında minimize 50 bin sayısal, hatta 60 bin bandında da olabilir. 60 bin civarı bir sayısal öğrenci olduğunu düşünüyorum. İlk 50 binde de eşit ağırlıkların ilk 50 bin sıralamasında minimize 30 bin bandında sayısal öğrenci olduğunu düşünüyorum. Daha da yukarıda olabilir bu rakam. Nereye bağlayacağız? Eşit ağırlık öğrencileri, özellikle alt bölgedeki eşit ağırlık öğrencileri 19 bin olan, 20 bin olan, 30 bin olan, 40 bin olan yukarıdan yerler yakalayabilirler arkadaşlar. Şimdi tabii bana şunu soracaksınız. Hocam peki birçoğunuz hukuku soruyor. Hukuk birazcık şu an eşit ağırlıkların trend bölümü. Onu zaten ayrı bir video şeklinde inceleyeceğiz. Yani orada talepten dolayı bir değişim olmayabilir ama genel anlamda eşit ağırlık bölümlerinin puanları bir noktadan sonraki bölümler mutlaka aşağı doğru gidecektir. Bunu zaten tercihler açıklanınca da hep beraber yaşayıp göreceğiz. Umarım eşit ağırlık öğrencileri için faydalı olmuştur. Benim çıkardığım bir analizdi. Bunu dikkate alaraktan tercih yaparsanız bence daha kaliteli bir tercih yapmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.